Rüyada okul görmek genellikle öğrenme, bilgi edinme, hayat dersleri ve gelişimle ilişkilendirilir. Bu rüya, rüya sahibinin hayatında önemli bir farkındalık kazandığını veya yeni bir şeyler öğrenmek üzere bir yolculuğa çıkacağını simgeleyebilir. İşte farklı yorumları. Rüyada okul görmek. Birinci eğitim ve gelişim. Okul görmek, bilgi ve deneyim kazanmayı, yeni şeyler öğrenmeyi veya hayatınızda önemli dersler alacağınız bir dönemi ifade eder. İkinci sorumluluklar. Okul, sorumluluklarınızı ve disiplinli olmanız gereken bir durumu hatırlatıyor olabilir. Üçüncü eski anılar. Eğer öğrenci olduğunuz dönemle ilgili bir rüyaysa, nostalji, geçmişle ilgili meseleler veya çözülmemiş duygusal durumlar üzerine yoğunlaşıyor olabilirsiniz. Dördüncü hayat dersleri. Rüya, hayatın size bir şeyler öğretmeye çalıştığını, sabır, anlayış veya başka bir değer kazanacağınızı gösterebilir. Rüyada okula gitmek. Hayatınızda yeni bir başlangıç yapmayı düşündüğünüzü veya bir konuda kendinizi geliştirmek istediğinizi gösterebilir. Aynı zamanda iş veya kişisel hayatınızdaki hedeflere ulaşmak için daha fazla çalışmanız gerektiğini hatırlatabilir. Rüyada sınıfta olmak. Çevrenizdeki kişilerle bir öğrenme süreci içinde olduğunuzu veya başkalarından destek beklediğinizi gösterebilir. Kendinizi gözden geçirmeniz, hatalarınızdan ders çıkarmanız gerektiği anlamına gelebilir. Okulun durumuna göre anlamlar. Temiz ve düzenli bir okul. Başarı, huzur ve güven içinde bir süreç yaşadığınızı işaret edebilir. Dağınık veya yıkık bir okul. Kaygılar, içsel huzursuzluk veya bir konuda başarısızlık korkusu. Rüyalar kişisel anlamlar taşıyabilir. Bu nedenle, gördüğünüz detaylar ve rüyayı nasıl hissettiğiniz yorumda büyük rol oynar. Daha fazla ayrıntı verirseniz, size özel bir yorumda bulunabilirim.